Tamam. Bak.
Temsil imkanını biz sağladık. Bunu yaparken elbette eski dönemlerin taassuplarının eseri direnişlerle, tepkilerle de karşılaştık. Ama hiçbirine kulak asmadık. Doğru bildiğimiz yolda kararlılıkla yürüdük. Hamdolsun uzun bir mücadelenin ardından gençlerimizin ve kadınlarımızın dinamizmini ülkemize kazandırmayı da başardık. Hep söylediğimiz gibi partimizin gençlik kollarını sizleri geleceğe hazırlayan bir okul olarak kabul ettik. Gençlerimizi arka bahçemiz değil, asli yol ve mesai arkadaşlarımız olarak gördük. Sizler de bizi mahcup etmediniz. Gayretinizle, azminizle, becerinizle hep yüzümüzü ağarttınız. Geçmişte partimizin gençlik ve kadın kollarında görev alan yüzlerce, binlerce arkadaşımız bunun en güzel örnekleridir. Bu arkadaşlarımız kimi kendi işinde, kimi kamu yönetiminde, kimi siyasette, kimi uluslararası alanda şu anda başarıdan başarıya koşuyor. Parlamentodan kamu yönetimine ve araştırma geliştirmeye kadar her platformda ülkemize eşsiz hizmetler sunan gençlerimizle gurur duyuyoruz. Tabii bu seviyeye gelmek öyle kolay olmadı. Ve biz bir şeyin daha idraki içerisindeyiz. Gençliğine güvenmeyen, kusura bakmayın, nal toplar. Sevgili gençler, bizler bundan sonraki süreç içinde özellikle gençlerimize süratle daha farklı imkanlar vermek suretiyle eğitimden sağlığa, spordan teknolojiye ihtiyaç duydukları tüm alanlarda gereken altyapıyı sağlamaya devam edeceğiz. Hepsinden önemlisi gençlerimize biz bu özgüveni kazandırdık. Daha düne kadar gençlerimizin en büyük hayali okulunu bitirdikten sonra KPSS sınavında iyi bir puan alarak memuriyete girmekti. Şimdi aynı gençlerimiz ülkemiz sınırlarını aşıp dünyayı kucaklayan bir vizyonla Teknofest ruhuna hayat veriyor.
Türkiye yüzyılını işte bu gençlerimizle birlikte inşa ediyoruz. İstanbul'un fethinin 600. yılı olan 2053 vizyonumuzu işte bu gençlerimiz şekillendirecek, ilmik ilmik örecek. Malazgirt Zaferi'nin 1000. yılında ülkemizi diplomasiden ekonomiye, güvenlikten temel hizmet alanlarına kadar her alanda dünyada ilk sıralara çıkartacak olan yine siz ve sizden sonraki nesillerdir. Gençler, siz bakmayın birilerinin ülkesini beğenmeyip yurt dışı güzellemesi yaptığına. Ben varım diyeceksiniz. Sosyal medyada art niyetli olarak dolaşma sokulan Türkiye bir doktor, mühendis, sanatçı kaybetti. Filanca ülke şunu kazandı. Görüntülerinin devamı hiç de öyle söylendiği gibi olmuyor. Bu ülkenin, bu devletin kendilerine sağladığı imkanlarla eğitim hayatlarını tamamlayıp, iş tecrübesi edinip sonra yurt dışına gidenlerin çoğu hayal kırıklığıyla geri dönmenin ne yazık ki yollarını arıyor. Oralarda kalanların bir bölümünün de geri dönmeyi kendilerine yediremedikleri için yaşadıkları sıkıntılara özellikle göğüs gerdiklerini biliyoruz. Her ne şekilde olursa olsun teröre bulaşmamış ve bu şartla bu ülkenin kapıları da milletimizin gönlü de tüm evlatlarına sonuna kadar açıktır. Bizim keyfi yere feda edecek tek bir insanımız, tek bir gencimiz yoktur. Hepinize, her birinizin hayaline, birikimine, becerisine bizim ihtiyacımız var. Unutmayınız. Yalan bire 40 veren zehirli bir tohum gibidir. Halbuki biz bire 100 veren bilginin, bilimin, hakikatin peşindeyiz.
Gençlerimizden beklentimiz zeka ve kabiliyetleriyle işte bu bereketli hasadı milletimize kazandırmalarıdır. Dadaşlar diyarının gençlerinin bu kutlu yürüyüşte en önde yer alacaklarından şüphe duymuyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu kısa takdimin ardından şimdi sizleri dinlemek istiyorum.
Bizler de konuşmalarından dolayı
Cumhurbaşkanımız yarın Erzurum'a geliyor. Ne hissediyorsun?
Bence çok gurur verici bir şey. Türkiye Cumhurbaşkanı Erzurum'a geliyor.
Çok heyecanlıyız, heyecanla bugünü bekliyoruz.
Cağ kebabımız, kadayıf dolmamız, bunları gelip yerse çok hoşumuza gider.
Bir heyecanla, coşkuyla bekliyoruz reisimizi. Her sene burayı ziyaret ediyor, bizi gururlandırıyor.
Sevinçliyiz, mutluyuz. Dadaşlar diyarı Erzurum'a gelip ayak basacak.
İnşallah bu sene de ziyaretinde onu yalnız bırakmayacağız.
Yani onunla buluşabilmek, onu görebilmek bile bizim için çok büyük bir heyecan.
Peki Cumhurbaşkanımız çayı mı daha çok seviyordur, kahveyi mi?
Yani Cumhurbaşkanımız şu anda Rize'de biçilir, Erzurum'da içilir olduğu için bize de biçilsin, gelsin Erzurum'da da limonlu çayımızı içsin.
Çayı daha çok seviyorum. Çayı daha çok seviyorum.
Cumhurbaşkanımızın da güzel bir hareketiyle bunu özetleyeyim. Beraber Cumhurbaşkanımızın aslında çayı daha çok sevdiğini belirtebilirim.
Çay tabii ki ya. Çay yani, çay sever.
Kahveyi daha çok seviyorum.
Kahveyi seviyordur ya. Yorgunluğu aldığı için diye düşünüyorum.
Çay.
Çay. Çayı daha çok sever. Bence çay seviyordur.
Peki sizce limonlu mu içiyordur, limonsuz?
Erzurum'da ise limonlu içer.
Bence limonlu içiyordur. Limonlu.
Limonludur ya. Çay dediğin limonlu içilir.
Limonlu. Çay limonsuz olmaz.
Limonlu kıtlama çay. Limonlu. Erzurum'u çok sevdiği için.
Limonsuz. Limonlu içiyordur.
Cumhurbaşkanımızı tek bir kelimeyle tanımlasan ne derdin?
Reis.
Çok zeki.
Çok iyi bir lider.
Reis.
Reis derim, ne diyeyim başka?
Reis derim. 23 yıldır tek lideri.
Samimi.
Dünya lideri diyebilirim.
Aslan gibi aslan. Büyük lider.
Allah tek bir cümleye sığmaz, tek bir kelimeye sığmaz ama ne diyeyim o herif, herif.
Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadeniz olursa arkadaşlarımız orada bir soru soruyorlar. Sizce Sayın Cumhurbaşkanımız çayı mı yoksa kahveyi mi daha çok seviyordur diye. Burada salonda herkesin merak ettiği gibi biz de size burada bir kez daha sormak istiyoruz. Acaba çayı mı daha çok seviyorsunuz yoksa kahveyi mi diye.
Şimdi bir Rizeli olarak çayı sevmiyorum dersem olur mu?
Hayır, görünüyor mu baba? Bütün her yer.
Hele hele kıtlamayla içilen çay, o da ayrı bir güzel.
Onun yeri de burası.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi soru cevap kısmına geçeceğiz. İlk soruyu alabiliriz yani.
Adım Berat, soyadım Cebe. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Edebiyat Fakültesi 2. sınıf sanat tarihi öğrencisiyim efendim. Güzel Muğla'mızdan soğuk ama güzel Erzurum'a sıcak dolusu sevgi ve selamlar getirdim efendim. Dış politikada dünyaya nasıl ayar veriyorsanız biz gençler olarak ilham alıyoruz ve çok mutlu oluyoruz efendim. Bu yüzden size sorum şu şekilde olacak efendim. Somali ile Etiyopya arasında bildiğiniz üzere bir mutabakat anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın sonucunda arka planında nasıl Türkiye rol aldı, nasıl bir süreç işledi, bunu sormak istiyorum. Bu süreçte biz de yakından takip ettik ve çok mutlu olduk efendim. Türkiye'nin dünyada ve bu şekilde itibar şeklinde gözükmesi sizler sayesinde oldu diyorum. Efendim, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten uzun yıllardır bu Somali ve Etiyopya arasındaki sıkıntı devam ediyor. Tabii Etiyopya Somali'nin iki büyüklüğünde devasa bir yer ama denize kapalı. Etiyopya'dan denize çıkamıyorsunuz. Ve bu kadar büyük, devasa bir araziye sahip olan yerin hakikaten denize kapalı olması onları tabii ciddi manada